Dile kolay. Toyota'mla tam 100.000 kilometreyi devirmişiz. Ama her şey ilk günkü gibi. Aynı heyecan, aynı performans, aynı güven.
Garanti efendim. Garanti. Sürüş keyfiniz yıllarca hep aynı kalsın diye Toyota Garanti 10'la yanınızdayız. Anlatıyorum.
Dinliyorum.
Toyota Garanti 10, Toyota'nızın kaçıncı sahibi olursanız olun, aracınızı ücretsiz 10 yıla kadar garanti altına alan, satarken de garantili olarak satmanızı sağlayan özel bir garanti sistemidir. Bunun için 10 yaşına kadar 160 bin kilometreyi geçmeyen Toyota'nızı periyodik bakım için Toyota yetkili servislerine getirdiğinizde hem her periyodik bakımda bir yıl 15 bin kilometre boyunca Toyota Garanti 10 güvencesinden yararlanabilirsiniz, hem de Toyota güvencesinde üstün standartlarda hizmet alırsınız. Üstelik bunun için aracınızın daha önceki bakımlarını Toyota yetkili servislerinde yaptırmış olmanıza da gerek yok.
Teşekkürler.
Bir dakika, bir dakika. Daha Exchange by Toyota'yı anlatacağım. İkinci elde alırken de satarken de Toyota güvencesiyle nasıl kazanılır bilmek istersiniz bence.
Ha ben onu anlattım. Özel bir part yaptım onun için. Nasıldı? Buraya aşağı linki bırakıyorum. Bakarsınız.
Artık biliyorsunuz, Toyota Garanti 10 sadece Toyota yetkili servislerinde.
Efendim, Toyota her kilometrede yanınızda. Ben de yola çıkayım artık. Nasıl olsa yanımdasınız.
Yanınızdayız efendim. Her kilometrede.
Partlar bitti. Yollarda görüşürüz. Bay bay.